Normalde bu yıkık görüntüler dediğim gibi su dolmaya başladıktan sonra insanlara su kodunun altına kalacağı için evler değerli eşyalarını almak için buralar bu hale geldi. Yoksa normalde canlı cıvıl cıvıl mahalleden birisiydi. Çeltikdüzü Göcekköy'ün bu tarafı. Şimdi yukarıya doğru devam ediyoruz. Su seviyesi buralara kadar çıkmadı. Hemen önümdeki bu evin altına kadar, 1-2 metre üzerine kadar çıkmıştı. Geriye doğru döndü. Tabii su yeniden yükselmeye başladığında buralarda yine suyu göreceğiz. Tam işte bu görmüş olduğumuz alanlar yine suyla kaplanacak minareye kadar. Ama şu anda Çoruh Nehri'nin vadisine kadar su seviyesi yeniden düşmeye başladı. Hüseyin abi nasılsın? Şimdi Hüseyin abi birkaç bölümümüzde, hatta bir belgesel çekimi var Yusufeli'nin. Belgesel film olarak oranın çekimlerinde de yer aldı. Buraya geldiğimizde uğradığımız değerli abilerimizden. Şimdi kendisinin yanına da tekrar uğrayalım. Kendisi aynı zamanda burada hak sahibi olamayan birisi. Yani orijinal bir Yusufeli ama hak sahibi olamayan birisi buraların hakkını veriyor. Balın hakkını veriyor. Hüseyin abi, arıları salmadın da bir şey dışarıya, ısırmasın bizi.
Salmadım, salmadım.
Ne yapıyorsun abi?
Sağ ol, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Siz ne yapıyorsunuz? Siz iyisiniz.
Okulda meydana çıkmış.
Ya çıktı ya, gerçekten çok çirkin bir durum.
Okul meydana çıkmış abi.
Ya şu vaziyeti görüyor musun? Ne kadar üzücü bir durum.
Abi sonrası daha üzücü dediğin gibi. Bu virane görüntüsü çok değişik bir görüntü oldu. Burası. Abi nasılsın?
Hoş geldin.
Hoş bulduk abi. Nasılsın? Yayladaydın herhalde.
Teşekkür ederim. Yok, yaylaya henüz gitmedim ya.
Gitmedin mi?
Yok, gideceğim. Bir gün önce söyledim.
Hüseyin abimiz Yusufeli'nin değerli insanlarından ama burada hak sahibi olamayıp balın, tulumun hakkını veren birisi. Orijinal Yusufeli kendisi.
Bak, devlet bana diyor ki sen Yusufeli değilsin.
Ya. Evet. Yani sadece elindeki bile Yusufeli olduğunu gösteren bir ibare zaten Hüseyin abinin.
Evet. Bunu yeni mi yaptın abi?
Bunu yeni yaptım.
Eline sağlık abi. Bakayım abi.
Ama bir haftada yaptım.
Oo.
O da köyümden hatıra kalsın. Diş budak ağacından şu mezarlığın orada bir ağaç vardı.
Mezarlık çıkmış mı abi ortaya?
Yok henüz çıkmadı. Şurada bir garip mezarlık vardı. Şu köprünün orada biliyor musun?
He. Aha.
Yabancıların defnedildiği.
Evet.
Onun orada bir diş budak çıkmıştı. Dedim ki buraya yazayım bir hatıra kalsın torunlarımıza.
Ondan yaptın. Zaten sen de oradan şey yaptık da abi. Bunu sahip çıkıyordun, ne hale geldi bak tuluma bak. Orijinal deri değil mi abi?
Evet.
Vay be.
Bu gül ağacından, pardon erik.
Gül. Erik ağacından.
Bu ardıç. Bu ardıç şu. Bu da diş budak.
Bu dış budak abi.
Diş budak.
İç. Dış.
Diş budak.
Dış budak ağacı. Bu neydi abi?
Bu erik.
Bu erik.
Bu da ardıç.
Bu da ardıç.
Bu kara ardıç yalnız boz ardıç değil.
Yani heh.
İki türlü ardıç var biliyorsun.
Şimdi elimdekiler gördüğünüz gibi tulumun enstrümanını çalmaya en fazla yarayacak olan notaları biliyorsunuz buradan şey yapmış. En soldaki yeni yaptığı Hüseyin abimizin değil mi?
Evet. Diş budak.
Dış budak. Ortadaki erik. En soldaki kara ardıç.
Kara ardıç.
Şöyle göstereyim. Tamamen el sanatı bunlar. Ve orijinal tulumcu Hüseyin abimiz. Göcek köyündeyiz. Hüseyin abimiz yakında Yusufeli'nin geniş kapsamlı bir belgesel film çekimi var. Orada da izleyeceksiniz tulumdaki maharetini. Buraları canlandırırken tabi biraz hüzünlü bir canlandırma oldu bizlere anılarından, hatıralarından sonra. Ne yapıyorsun abi? Balları mı kontrol?
Şimdi arıların burada 3 tane arım vardı. Onların bakımını yapacağım. Hava biraz soğuk. Biraz sonra açacağım da.
Arıları.
Heh. Gelsene burada bir tanesini çekim yapabilirsin ya. Bak, burada canlılar yaşıyor yani. Barajcılar yok edemediler bizim <laughs> canlıları. Belki köy yok ettiler de. Bir dakika açayım. Şurada gel. Ha, buradan içeri git. Şuradan, şuradan, şuradan bakma yavaş yavaş.
Aha da kapısını açtık. İnşallah ısırmadan. Isırırsa da orijinal bir çekim yapmış olacağız. Sardı zaten.
İleriye git biraz da. İleride görürsün.
Şu an biraz.
Orada aşağıda. Evet, tamam. Tamam, şimdi kapatayım.
Oo.
Biraz hırslı, biraz ısınsın da ondan sonra açacaktım.
Şimdi aynen. Abi bir tanesi dur telefonu sardı da beni.
Ya bir şey.
<laughs>
Ah. Bunları önceden sonra biraz ısınsın açacağım.
Dur, dur, abu çenemde var abi bir tane.
Ah.
Allah'ın kurbanı Hüseyin abi. Sanki şey tutar, kelebeği tutar gibi arıyı tuttun ha. <laughs> Abi buna bak. Arada şey.
Tamam ya bir şey olmaz ya.
Ne? Ey gidi. Dere çıktı meydana. Hüseyin abi yolu devam ediyorlar herhalde.
Diyorlar bir tane şey çalıyor.
Hafiften bir şey buraya gelişiyor.
He abi. Gel abi. Dur ben bir şuraları bir göstereyim. Şimdi burası Çeltikdüzü Göcek Köyü. Çeltik ismini biliyorsunuz pirinçten geliyor. Ama köyün tarım arazisi hemen hemen gördüğünüz gibi bakın şu anda suyun altında olan araziler de var. Tam olarak çıkmadı. Çoruh Nehri de vadisine ulaşmadı. Şurada ada gibi olan bir yer var. Orası tünelden çıkan pasayı buraya yığmışlardı. Tam o nokta. Yani pirinçle ünlü olan, meşhur olan köylerimizden. Burada su seviyesi nereye kadar dolmuştu? Mat seviyeden anlayacağınız üzere. Bakın tam şurada karşıdaki makinelerin işlemiş olduğu yer 711 kodunun çıkacağı en son nokta. Yarısının su altında kaldığını söylemiştik. İşte orası burası. Şu anda tepemde gitti. Ve köyün deresi yeniden ilkbaharın gelmesiyle akmaya başladı zaten. Su çok çekildi abi ya.
Gerçekten çok çok güzel.
Yani şu an
Ya bunu bilmiyorum ki yani bu kadar üretimde boşalabilir mi acaba?
vadi bu kadar düşmesi gerçekten değişik bir şey yani. Şurada ta şuraya kadar su doluydu yani. Görünmüyordu hiç burası. Şimdi Hüseyin abi, tulumla ilgileniyorsun abi. Şimdi tulumu beğenen çok kişi var.
Evet.
Sesi çok farklı bir şeyi var çünkü tulumun.
Evet, doğrudur. Doğrudur.
Bizim bölgemizin de has çalgılarından birisi. Şimdi bunda akort falan, ince ayarlar falan oluyor mu abi?
Ya bunda ilk önce benim hiçbir müzik bilgim olmadığını söyleyeyim de yani.
Hı hı.
Ben bunları yaptım ama yani notalar sadece do, re, mi, fa olarak bilirim.
Evet.
Ama tabii yetenekten dolayı bir de kulak, bir de yetenek.
Hı hı.
Ya bunları kendim yapıyorum. Bunlar yapıldığı zaman hiçbirinin sesi birbirini tutmaz.
Hı.
Yani aynı parmağı izi nasıl tutmuyorsa bunları şöyle üzerini incelterek veya şöyle bir şey lastiğiyle ileri geri hareket ettirerek seslerini aynı şeye getirmen lazım.
Evet abi. O ince ses ayarını buradan
Heh. Mesela diyelim ki bak. Bak şimdi.
gerçekten çok değişti abi.
Bak.
Evet.
Bu da ikisinin sesi aynı olması lazım. Bak, aynı değil.
Oo. Bozdu sesi. Biraz böyle bir hani o çatallanma var diyor. Şimdi onları ayarlıyorsun abi ince dokunuşlarla.
Evet. Şimdi onu ayarladın abi.
Ayardan sonra buraya takıyorsun. Tabii bu kamışlarda yani diş kalınlığı, iç delik çapı eşit olması lazım.
Özel. Özel ayarlıyorsun onları sen kendin el emeği.
Yani bu deliklerde eğer akort tutmazsa burada mumla, bal mumuyla şu delikleri daraltıyoruz biraz.
Hmm.
Hangisinde varsa.
Bunu sen atadan gelen bir şey mi abi? Yani öğreniyor yoksa sen tamamen kendi merakın.
Ya bu benim dayımda var öyle şey. Bizim köyde.
Evet.
Anne tarafında, baba tarafında bu merak yok.
Evet.
Baba tarafında çok ustalık merakı var mesela şu evleri yapan.
Hı hı. Taş ustalığı.
Ama anne tarafından var mesela dayılarımın.
Evet.
Ben de 17, 16-17 yaşlarında merak ettim. İşte yaptım.
Hı hı.
Kendim yapıyorum. Yani amatörce yani benim hiçbir şeyim yok yani öyle şey çalayım veya ya birilerinin hoşuna gitsin diye de yapmıyorum yani.
Anladım abi. Hı hı, anladım. Seninkisi tamamen kendine hobi olarak şey olarak.
Ama keşke diyorum ki keşke işte bir müzik eğitimim olsaydı mesela. Bilseydim yani hangi nota nereden çıkıyor, nasıl yapılıyor ama sonuçta bir şekilde ayarlıyoruz.
Evet. Yeteneğin iyi abi. Geçen günkü çekmiş olduğumuz videoda çaldın ya zaten tulumu. Ben orada zaten.
Ya aslında daha da şey olur, tulum nasıl biliyor musun? Tulumu her gün çalman lazım ki sesi otursun.
Hı.
Yani öyle tulum işte bir hafta sonra eline aldığın zaman olmuyor yani.
Bunu şişirmesi de zor diyorlar abi tulumu. Değil mi?
Ya çok da değil ya, çok alışmaya bağlı.
Yoksa değil, değil mi? Senin nefes güçlü.
Şimdi bunu bir şey çalayım da bakayım ki tutacak mı?
Şöyle nereye koyduğumuzu görelim bir daha.
Evet.
Çünkü genelde hep çalarken sesini dinlerken şey yapıyoruz ya, iç kesimini göremiyoruz çok fazla. Şöyle bir yerde.
İşte bunu biraz akortunu yapmam lazım. Bak şundan alayım. Bir de bunu çalayım.
Ağaçların peki bir farkı var mı abi? Biraz önce saydık ya.
Bu ya bu kamış.
Tamam.
Ya bu kamış mesela şu dillikleri ya ikisini de kuzey tarafına ya güney tarafına yapman lazım.
Hmm.
Yani o güneşteki o işte pişkinlik şeyi var ya.
Evet abi.
Ya onu yapamazsan sesi çok zorlanıyor, oturmuyor.
Hmm.
Bunu o profesyonelce yapanlar şeyde yapıyorlar. Yağlarda falan kızartıyorlar da yani ben bilmiyorum yani ne şekilde.
Evet.
Bir de açıklama da yapmıyorlar bunlar yapanlar. Mesela o konuda diyelim ki bir saz şeyi öğretiyor ama yani yapımcısı ama bir tulum yapımcısı öğretmiyorlar.
Evet.
İnsanlara yani ticari şeye girmiş biraz ya.
Hı hı.
Doğru diyorsun abi. Yani ben diyorum ya şu an tulumu mesela hep böyle bir yerde bir şey olarak dizide, filmde tulum sesi çaldığı zaman çok farklı bir hava veriyor tulum.
Ya bu bir de bu enstrüman hiçbir şeyi yanında kabul etmiyor biliyor musun?
Evet, kendi kendine bir.
Baskın yani. Zurna da öyle.
Evet.
Yani başka bir enstrümanı yani birlikte çalamazsın. Ya bunu çalacaksın ha, tek başına.
Tek başına. Düğünlerde mesela tek başına şey yapıyor, hiç şey yapmadan çaldığın zaman hemen tulumun sesi girdi mi direkt şeyler bitiyor, müzik sesleri.
Tabii tabii. Tabii. Evet. Yani bir de gerçekten bunu aslında da derler ki atalarımız demiş ki ya zurnanın sesi uzaktan Irak'tan hoş gelirmiş ya, bu da öyle biliyor musun?
<laughs> Tulumla.
Bunu aslında uzak mesafeden mesela sesinin o dalga dalga gelip gittiği zaman şeyini dinleyeceksin.
Hı hı. Aynen. Horonun en şeyi. Bir de bunun sesi dediğin gibi çoğu böyle 200-300 kişilik bir horon ekibi koyuluyor. Tam ortasında çaldığın zaman bile bütün hemen hemen herkesin kulağına gidiyor. Çıplak bir arazide bile çok fazla duyuluyor yani ses.
Tabii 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 ya şey. Ya bir de ben şeye gittim, Bursa'ya gitmiştim mesela, orada çaldım. Ya uzak doğulular geldiler yani neredeyse sanki Kabe'yi tavaf eder gibi ellerini sürüyorlar bu tuluma.
<laughs> Yani onlara şey geliyor, farklı geliyor.
Şimdi biz kendimiz görmüşüz ya orada onlar gördüler. Şimdi bakıyor ki ya gerçekten doğal bir şey, burada yapılmış bir şeyler çıkıyor, sesler çıkıyor.
Abi doğal olmaz mı? Şimdi diyorsun ki bunu kara ardıştan yaptım diyorsun.
Bu diş budak ha.
Dış budaktan yaptım. Erik, kara ağaç, yani hepsi orijinal böyle el imalatı.
Ya bir de enteresan tabii yani benim şey olarak bilgim yok da yani hepsinin sesi değişik çıkıyor biliyor musun?
Ağaçtan ağaca da fark ettiriyor mu abi?
Ha, fark ediyor ya.
Onu mesela hiç şey yapmıyorum. Demek ki
Ya mesela boynuzunki başka çıkıyor mesela şu boynuzunki başka çıkıyor, bununki başka çıkıyor, bununki başka çıkıyor.
o ne boynuzu abi? Yani normal boğa boynuzu değil mi?
Bu boğa boynuzu. He.
Bunu da mesela şöyle yakından göstereyim. Biraz önce diğerlerini tanıttık ağaç olarak. Bu da yaşlı boğa boynuzu.
Yaşlı boğa şey yapmıştı.
Şöyle göstereyim. Tulumun enstrümanına katkı veren boğanın boynuzu. Buyur abi.
Buraya da şeyimi yazmışım. Hüseyin Demirel kodlarımı yani yaptığım şeyleri.
HD. Ben kısaca HD.
Bu şeyleri aynı ustaların bir şeyi oluyor ya, imzaları ya.
Hı hı. Yani şunları gördüğüm, şey yaptığım zaman biliyorsun abi zaten bayağı bir zaman oldu tanışıyoruz. Bu süreçte tanıştık zaten.
Evet. Doğru.
Belgesel çekiminde de böyle şey yapacaksın. Ara ara da geliyoruz sağ olsun yardımcı oluyorsun bize burada köyü anlatırken buradaki şeyi daha iyi sen şey yapıyorsun. İlk tanıştığımız gün hatırlarsan sana şey demiştim, hak sahibi olamadığında ne kadar üzülmüştüm ve demiştim ki bak abi böyle yolları var, bunları bir şey yap dene diye.
Doğrudur. Doğru.
Üzüldüğüm kişilerden oldun çünkü abi böyle insanların mesela burada hak sahibi olamaması beni gerçekten çok üzüyor.
Ya
Çünkü memlekete değer katan insanlardan mesela şunun tanıtımı, şunun şeyleri falan filan yani kolay kolay bizim memlekette biliyorsun böyle emekçi şey insanlar maalesef kaybolup gidiyor yoksa.
tabii. Ya tabii değerlerimiz yani bir de düşün ki bak gelmişiz. Yani Erzurum gibi bir yerden geliyorum, bir bedel ödeyerek geliyorum ben buraya. Yani de biliyorsun yani Belki yani o harcadıklarımdan daha çok mesela diyelim ki bir bal alıp yiyebilirim ama mesele o değil yani.
Evet. Evet.
Bak mesela şurada şunu da göstereyim. Bak ürettiklerim. Aha bak bu arı mesela sonbaharda sönmüştü. Bunun şimdi balını şeye vereceğim. Yani bunlar sönen arının balı olduğu için bunları yemiyorum. Bunlar da şey olabiliyor. Mesela şerbet merbet vermiş olabiliyoruz.
Hı hı.
Falan. Bunları şimdi kendi arılara vereceğim. Bak bu mesela sönmüş sonbaharda. Heh. Bak.
Hmm.
Da sonbaharda sönmüştü mesela.
Sönmüş arı da bu oluyor değil mi abi?
Bu da ne oldu? İşte varroadan oldu. Yazın burada kaldı ya.
Evet abi.
Bunları şimdi öteki arılara vereceğim. Bunda illa ki mesela diyelim ki alt şeylerini zaten satış yapmıyoruz bu balları.
Anladım abi.
Kattan yapıyoruz. Bunları sürekli ya bunlar da işte şerbet vermiş olabiliyoruz. Yani bunları ben de yemiyorum.
Hı hı. Kimseye de vermiyoruz.
Müşteriye kimseye de yedirmiyorum yani. Sadece üst kattan aldıklarımı mesela satıyorum.
Hı hı.
Geçen yıl mesela 50 arıdan gerçekten yani en fazla olsa 5-6 kilo bal oldu.
Hı. Şey bir yere işte.
Yaylada. Ama bir önceki sene çok iyiydi mesela.
Şey de etkiledi abi. Zaten buradaki bütün şöyle gösterdiğimiz zaman yeşil alanların hepsi tarım alanı, bütün şeyler falan da buradaki ekolojik denge de değişti zaten. Ama ilkbaharın gelmesiyle beraber inşallah.
Bak bunu da bu köye doğru göster de desinler ki burada ağaç yok, bu köyde bu bal nasıl olmuş, biraz daha yakından çek. Şu yakından şu gözenekleri bak. Parlaklığını görebiliyor musun şöyle?
Evet. Şöyle. Burası Çeltikdüzü Göcek Köyü. Sizlere buraları biliyorsunuz. Baraj altında kalan köylerimizi anlatıyordum. Bu köyün farklı bir hikayesi var diyordum. Çünkü bu köyün yarısı su altına kaldı. Yarısı suyun yüzeyinde kalmıştı. İşte orası, burası. Hüseyin abimizin evinin olmuş olduğu yer. Köyün bu tarafı, derenin şöyle söyleyeyim, hemen hemen her köyde vardır böyle bir sağında ve solunda mahallesi. İşte o alan, o yerleşim yeri burası. Arılara bakmış olduğu yer. Şimdi birkaç ay öncesinde tam burada bu ağacın önünde oturup köye karşı bakıyorduk. Su tamamıyla dolmuştu. Şimdi su çekildi. Hüzün devam ediyor. Çünkü mat bir renkte ve bütün alanlar tamamıyla gördüğünüz gibi tarım alanlarının hepsi gitti artık. Abi kurumuştur değil mi bütün ağaçlar?
Ya kurumuş, ben gittim hiçbir tane böyle yeşil emare hiçbir şey kalmamış.
Tamamıyla su boğmuştur bunları.
Yani her kontrol ettim.
Kalmamış.
Şuradan içeri gittim.
Hı hı.
Yani bütün bitki, o tohum, mohum her şey çürümüş. Yani canlı diye bir şey kalmamış hiç.
Gitmiş hepsi. Maalesef.
Yani demek ki 3-5 ay içinde öldürüyor yani.
Yani tabii su çok fazla. Ben şimdi şu caminin yanında bir tane ceviz ağacı vardı biliyor musun abi?
Evet.
Şurada bir ev var. Şu köşede. O evin üzerinden cami su dolarken çekiyordum. Yanında da büyük. Evet, şimdi etrafı gezmeye devam ediyoruz. Buradaki ağaç çeşitliliğinden bahsediyorduk. Mesela küçücük bir bahçede bile şimdi belki kaç tane ağaç çeşidi sayacağız. Burası su altına kalmayan şanslı alanlardan birisi. Hüseyin abiden de Kızılcık ağacı hazır ilkbaharın ilk günlerinde çiçek açmışken bir hikayesi var, dinleyelim. Hüseyin abi.
Şimdi bizim burada ayıya koca oğlan derler biliyor musun?
Evet.
Ayı ilkbaharda kış uykusundan çıkmış. Gelmiş bakmış ki işte kızılcık çiçek açmış. Demiş ki ilk önce bu yetişir herhalde. <laughs> Bunun dibini bekleyeyim abi. İlk önce çiçeği bu açar ama en sonunda bu yetişir.
<laughs> Oturmuş beklemiş en son bunu.
<laughs> Beklemiş.
Hemen arkada Yusufeli zeytini var. İşte hep saydığım, yani o çeşitliliği bahsediyordum. Meyvelerden, ağaçlardan bahsederken işte görüyorsunuz zeytin ağacı burada.
Bu da incir. Kara incir.
Kara incir. Bu da elma herhalde abi.
Bu da elma.
Elma. Şu kayısı ağacının şeyine benziyor.
O kurudu, o kayısıydı kurudu.
O kurudu kayısı ağacı. Arkadaki dut.
O da dut. Şuradaki kara işte duta şu üst taraftaki şu arkada.
Ceviz. Ha, kara dut burada yine var. Şu arkada. Üzüm zaten.
Evet.
Üzüm. Burası zaten üzüm. Üzümü es geçmeyelim. Yani şu alanda bile hemen 2-3 dakikada kaç çeşit meyve saydık. Nar var. Yani şöyle bir daha göstereyim. Bakın sadece bir evin arkasında. Yani şu anda yerleşim yerinde en fazla mesela hayıflandığımız şey ağaçların olmaması ve böyle kıraç bir görüntü olması. Burası yerleşim yerine, yeni yerleşim yerine sadece 10-15 dakika uzaklıkta Göcek Köyü ve bahçenin içerisinde hemen hemen şu anda bir 10-15 çeşit ağaç saydık. Hüseyin abi teşekkür ediyorum abi.
Biz teşekkür ederiz.
İnşallah yine böyle sık sık görüşeceğiz.
İnşallah. İnşallah. Görüşeceğiz efendim.
Buraları anlatmaya devam edeceğiz. Buraların gerçekten hak sahibi insanları, emekçi insanları yansıtmaya çalışıyorum. Elimden geldiğince.
Gönlüne sağlık.
Sağ olasın abi. Şimdi bu zeytini sen, şu zeytini abi çekirdekten.
Bunu çekirdeği salamura olmamış zeytinden çatlattım.
Evet. Hı hı.
Yani 10-15 tane çekirdeği bir tanesi şey yaptı.
İçinden bir tanesi filizledi.
Yani Erzurum'da onu şey yaptım, büyüttüm, buraya getirdim.
Ve şu zeytin ağacı olmaya başladı. O daha tutmuş orada.
He, getirdim. Bunu çelikten yaptım. Çeliklenmeden. Onu fide olarak almıştım.
Hı hı.
Şunu da çelikten yaptım. Şunu da.
Bu da zeytin ağacı yine.
Evet.
Bunu da şu suyun altından getirdim. Bakalım tutacak mı? O aşağıdan getirdim ama o suyun kodundan çıkardım bunu.
Ha, tam su dolarken alıp getirdiğim bir ağaç.
Ya aldım getirdim de herhalde tutar yani.
Kurtardım bunu sudan.
Bunu kesecektim, dedim ki bir dursun. Yani sonuçta bunun dibinde şöyle kütük gibi bir şey var, kabak gibi.
Kökü. Köküyle beraber mi söktün abi?
Ha, öylece getirdim bunu.
Belli.
Bak kar çiçekler de artık çıkmış.
Evet. Kar çiçeklerini de görüyoruz. Şu alana bakıyorsunuz değil mi? Şu alan, yani bir alan ne kadar değerli yapılır, öyle bir alan. Arkaya doğru. Yani hani aşağıdaki yerde ağacın coğrafyadan şeyden bahsediyoruz ama bakın burası da oradan farkı yok mesela. Yamaç, bayır toprağı şey ama kaç çeşit ağaç burada şu anda.
Bu da duta.
Biraz önce işte o bahsetmiş olduğum böyle ilaç gibi dediğimiz kırmızı iyice yetişince simsiyah olan dut ağacı.
Bunu da babam tuttan aşlamış. Bak buradan belli. Aşı yeri şurası dut, tut, burası dut. Duta.
Oradan yukarısı dut ağacı, aşı yapmış orada.
Burada aşı yapmış.
Yukarıya doğru devam etmiş, dut ağacı olmuş. Bu da ağacı sıkmasın diye değil mi abi? Önlem mi?
Ya onu da o sıralara şey yapmış ki sıkıp şey zedelemesin.
Burada
Ben şeyden kurtardım.
şeyi denedin mi Hüseyin abi hiç?
Bunu da kurtardım. Bu da tuttu herhalde büyük bir ihtimal. Bunu da aşağıdan getirdim.
He, o da tutmuyor. O da suyun altından kurtardığın ağaçlardan.
Evet.
Şeyi hiç denedin mi Hüseyin abi buralarda? Bilmiyorum ki. Biz mesela bizim mahallede en son kivi falan şey yapmış. Bayağı bir tutmuştu böyle.
Ya kivi oluyor aslında da kivi şurada vardı mesela. Şu tepenin öte tarafında.
Hı. Evet.
Orada bayağı güzel olmuştu. Şu Gürsel Kahraman var. Şurada evi var da.
Evet.
Ya söküp getiremedi o zaman işte. Orada kaldı. Yani kivi oluyor burada.
Şöyle köyün de bu kadar hakim yere çıkmışken manzarasını alalım. Şimdi köye yeni yapılan yerde şu arkadaki bayırın orada. Burası da yine köyün merası. Çok fazla uzağa gitmeden yeni yerleşim alanı orada yapıldı. Burası eski yerleşim alanı. Sizlere geçen atmış olduğum bir teyze vardı. O teyze de tam şurada oturuyordu. Halen daha eski yerinden kopamayan teyzelerimizden birisiydi. Ki zaten bölgede halen daha yani yeni ev mi yoksa burası mı dediğiniz zaman aşağı diyen çok fazla insan var. Burayı çekmeye, anlatmaya devam ediyoruz. Hüseyin abi misafirimizdi bugün. Aşağıdaki okulu yeniden göstereyim. Geçen hafta geldiğimde suyun içindeydi. Şimdi tamamıyla dışarıya çıkmış.
Evet Hüseyin abi.
Ben dedenin ne olduğunu bilmiyorum. Çünkü yani o zamanlar 15 yaşlarından mı vermişler, neye vermişseler, genç vermişler, evlenme.
Şöyle şu köyü de alalım şöyle manzaranı.
Bunlar
Evet.
Dedem, ilk önce dedemin abisi askere gitmiş. Mustafa, Bekiroğlu Mustafa. Ya o zaman soy ismi yok.
Evet abi. Hı hı.
Dedemin abisi. Oltu Şenkaya arasında bir yerde şehit olmuş. Onu da arkadaşları burada demişler ki işte Mustafa falan yerde şehit oldu. Hatta demişler askerin giyeceği elbiseler bile yoktu. İyi olanları aldık orada defnettik. Hani biz giydik.
Hı hı.
Dedem de küçük kardeşi şeyden bu Eleşkirt'ten Sarıkamış'a gelmiş. Eleşkirt'te askerlik yapıyormuş.
Evet.
Bekiroğlu Halil. O zaman soy isimleri yok.
Evet. Hı hı.
Gelmiş işte Sarıkamış'ta çatışmada yok. Donma şeyinde değil yani. Çatışmada bir bölükten işte 3 kişi 4 kişi kalmış. Ondan sonra dedemin iyice küçükleri de 18 yaşında gitmiş. Ama nereye gittiği belli değil. En son Çanakkale'de çıktı. 20 yaşında 2 sene sonra şehit olmuş Çanakkale'de. Dedemin bekar olan kardeşi.
Yani hiç şey yapamıyorsun. Çanakkale şehitliğinde mi çıkıyor ortaya abi? Çanakkale'de.
Çanakkale şehitliğinde çıkıyor. Hatta Yusufeli'nde var. Bir tane Erkinisti var. Bir de benim işte dedemin abisinin şeyi var. İsmi var. Yani Yusufeli'nde o şey.
Şehit listesinde.
Ha işte Bekiroğulları olarak geçiyor. Bekiroğlu yani.
Evet.
Bizim şeyimiz o zaman Bekiroğulları.
Hı hı.
Geçiyor işte en küçükleri de gidiyor 18 yaşında geri dönmüyor. Onun ismini babama koyuyorlar. İsmi Haydar'mış.
Hı hı.
Ama kayıtlarda da yok.
Allah rahmet eylesin abi. Bu arada.
Buradaki kayıtlarda yok. Ama gel gör ki şimdi bak devlet bana dedi ki ya bir ikamet. Şimdi devlet bana dedi ki senin işte ikinci ikametgahın burada. Ben esnafım Erzurum'da. Artvin Ziraat Odası'na kayıtlıyım. Arıların plakası var. Bana devlet dedi ki dedi sen işte ikametgahın burada olmadığı için sen buralı değilsin. Burada doğmadın sen.
En can alıcı, en hüzün şey yapan da bu.
Yani
Biliyor musun abi? Yani oradaki o şartların şeyiyle sen buralı değilsin, hak sahibi dedikleri zaman insanı en çok etkileyen nokta o zaten.
tabii. Tabii ya gazinoda çalışan birisine hak sahibi yapıyor.
Evet.
Gidiyor burada memur, burada geliyor memur hizmet ettiği için işte burada hak sahibi oluyor. Burada doğmuş, büyümüş, dede yüzü görmemiş bir insana da diyor ki sen hak sahibi değilsin.
Üzücü olan bu abi. Yani benim gezerken anlatmak istediğim, yani arka yüzde, yani barajın ardında kalan hayatlar dediğim, yani insanların nasıl şey yaptığı dediğim noktalar işte bunlar.
Tabii.
Yani senin gibi böyle çok insan var. Yani belki böyle kamerayı gördüğü zaman bizim insanımızda öyle de bir şey de vardır ya, böyle hemen nereye çekiyorsun, nereye göstereceksin falan filan de böyle bir çekinme şeyi falan var.
Tabii tabii yani.
Ama oysa ki bu bizim haklı olduğumuzu, böyle adaleti savunduğumuz şeyler bunlar.
Geçen torunumu getirdim buraya.
Evet abi.
Bu evleri gördü. Çocuk bak küçük çocuk hala anaokuluna gidiyor. Dedi dede buralar ne yapmışlar böyle?
Hmm.
Dedi dede ben onları hiç unutmayacağım. Unutmayacağım dedi ki bak şu evin şeyini gördü halini çocuk görmemişti yıkık vaziyetini.
Buraları böyle bir virane görünce tabii.
Ha, görünce dedi dede bunları kim yaptı?
Hı hı.
Dedi ben onları hiç unutmayacağım. Dedim haklısın. Yani 100 yılda geçse dedi ben unutmayacağım bunları.
Üzücü yani, çocuğun da hatıraları var, şeyi var. Yani şu görüntü gerçekten çok üzücü. Şöyle Çeltikdüzü köyünün bakın su altına kalan yarı kısmı işte bu şekilde. Şu anda tam makinelerin çalışmış olduğu yer halen daha yaşamın sürüldüğü insanlar var o kısımda. Onlara bir kolaylık olsun diye kamulaştırma alanlarının içerisinden bir yol yapılıyor ve oradaki insanlara ulaşım olsun diye. Bu sorun zamanla ortaya çıktı. Çünkü yukarıya taşınıldıktan sonra aşağıdaki kısımda kalan insanların yaşam şeyi biraz standardı düşmeye başlamıştı. Elektrik olsun, yol olsun. İşte o standartlar şimdi yavaş yavaş yerine gelmeye başladı. Buradan yolunu bağlıyorlar şimdi ve ardında kalan hayatları sizlere gösteriyoruz. Kimler ne emeklerle nelerden vazgeçmiş sırf devletin faydasına, yararına olsun diye. Şu anda önünde olmuş olan bu bahçeye bakın, bir sürü ağaç var burada, çeşit çeşit. Çekirdekten yetişen ağaçlar da burada mevcut ve bunu buralı değilsin diye iddia ettikleri Hüseyin abimiz burada emek ediyor şu anda. Buranın orijinal hak sahibi, orijinal Yusufeli kendisi. Ben de bunları yansıtmaya, sizlere taşımaya devam ediyorum. Kendinize